Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Biz gerçekten de onu, Kur'an'ı Kadir Gecesi'nde indirdik. Sen Kadir Gecesi'nin ne olduğunu nereden bileceksin? Kadir Gecesi bin aydan daha hayırlıdır. Melekler ve ruh o gece Rablerinin izniyle her bir iş için inerler. O gece tan yeri ağarıncaya kadar süren bir esenliktir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Biz gerçekten de onu, Kur'an'ı Kadir Gecesi'nde indirdik. Sen Kadir Gecesi'nin ne olduğunu nereden bileceksin? Kadir Gecesi bin aydan daha hayırlıdır. Melekler ve ruh o gece Rablerinin izniyle her bir iş için inerler. O gece tan yeri ağarıncaya kadar süren bir esenliktir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Biz gerçekten de onu, Kur'an'ı Kadir Gecesi'nde indirdik. Sen Kadir Gecesi'nin ne olduğunu nereden bileceksin? Kadir Gecesi bin aydan daha hayırlıdır. Melekler ve ruh o gece Rablerinin izniyle her bir iş için inerler. O gece tan yeri ağarıncaya kadar süren bir esenliktir.